Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Cenab-ı Allah işinizi gücünüzü rast getirsin, denk getirsin. Ne diyorduk? Tabancanızdan takır takır ses getirsin. Evet, bayağıdır sizlerle bir video paylaşımı yapmamıştık. Ee, Allah işi karıştı, bir yangın geçirdik. <clears throat> Talihsiz bir olay. Allah kimsenin başına vermesin. Her ne kadar bize sigortadan para almak için kendi yaktı deseler de onları da Allah'a havale ettik. Cenab-ı Mevlam en iyisini bilir. Biz anca Allah'a havale ettik onları. Onlar da başına gelsin, yansın. Tamam mı? Sigortadan parayı bir alsınlar da görelim. Yani gelip de burada bize yapacağımız bir şey var mı deyip köşeyi dönüp dönünce de yani Oğuz Döngel işini bilir, kendi yakmış fabrikayı da sigortadan para almış, alacak diyen arkadaşlar. Size de hayırlı günler. Sizin başınıza geldi mi ben size lafı söylerim ama elimden gelen bir şey varsa yaparım. Ben sizin gibi yapmam. Köşeyi dönünce arkanızdan konuşmam. Yüzünüze direkt söylerim. Beni biliyorsunuz tabii. Biz hani lafı deliye söylederlermiş hesabı. Biz söyleriz. Neyse. Değerli arkadaşlar, Çin'e karşı mücadelemiz devam ediyor. Çin mallarına karşı dememiz daha doğru olur. Çin'den gelen ürünler biliyorsunuz bizim ev tekstil piyasasını bir hayli zora sokuyor. Çünkü çok, çok ekonomik fiyattan mal veriyorlar. Pamuğun esamesi yok. Polyester mal getiriliyor. Tabii eski kadar gelmiyor. Önceki yüzde seksen olan pazar payı şu anda on beş on altılara düştü. O da zaten kaçak göçek geldiği halde geliyor. Normalde gelmiyor. Çünkü fiyat tutturamıyorlar. Fiyat tutturamıyorlar. Bizim Çin'e karşı mücadelemiz devam edecek. Yatırımlarımız son hızıyla devam ediyor. Dazkırı'daki dokuma organize sanayi bölgesindeki fabrikamızın temelini yakın zamanda atacağız. iki bin yirmi beş yılı ortalarında yeni dokuma tezgahlarımızı oraya indireceğiz. <clears throat> Ee, aylık üç yüz ton ip kapasiteli ip tesisimizi oraya kuracağız. Hala hazırda yüz elli ton üretiyoruz. Yetmiyor. sekiz yüz bin metre olan ham bez üretimimizi orada inşallah üç milyon metreye çıkaracağız. Orayla beraber toplam üretimimiz üç milyon metre olacak. Buradan da bizden ürün alan, kumaş alan müşterilerimize duyuralım. Ee, yani ekonomik üretici için konuşuyorum. Ekonomik kumaş almaya, ekonomik ürün almaya devam edeceksiniz. Evvel Allah'ın izniyle. Hani bize şimdi diyorlar ya Mısır'a gidiyormuş. İşte bu esas videoyu çekmemdeki gaye de bu. Oğuz Döngel fabrikaları Mısır'a götürüyor diye bir dedikodu çıkarılmış. Hayır arkadaş, biz Mısır'a falan gitmiyoruz. Biz buradayız. Kendi memleketimizdeyiz, kendi köyümüzdeyiz. Türk işçisinin çalıştığı fabrikaları kurmaya, sayısını, tezgah sayımızı artırmaya devam edeceğiz. Mısır'a giden arkadaşlar var mı? Var. Komşularımız var, abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlara da saygı duyuyoruz. Onların kendi görüşüdür, kendi fikridir. Ee, gidebilirler. Allah onların da işini gücünü denk getirsin. Kolay değil. Bir fabrikayı buradan başka bir ülkeye taşımak kolay değil. Yani ben Eskişehir'den buraya yedi yıl önce fabrika getirdim. Bir ayda üretime başlayamadık ki Mısır gibi yere gitmek eli memleketinde kolay değil. Allah onların da yardımcısı olsun. Gidenlere de saygımız sonsuz. Gidiyorsa insanlar kendi paralarıyla gidiyorlar. Borcu ediyorsa kendileri borcu ediyorlar. Bizi ırgalayan bir şey yok burada. Biz gitmiyoruz, biz buradayız. Üretmeye de devam edeceğiz. En ekonomik, en kaliteli ürünü halkımızla buluşturmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi Dazkırı'daki fabrikamız inşallah yılın ilk yarısı faaliyete geçecek bir kısmı. Mısır'a falan gitmiyoruz. Buradayız. Çalışıp dururuz. Evvel Allah'ın izniyle. Yani o iftiracılar da iftira atmaya devam etsinler. Devam etsinler.
Bizi şikayet etmeye devam etsinler. Kaçak işte yer kapattı, sundurma yaptı, bilmem ne yaptı deyip ceza yediriyorlar bize. Bolsun varsın. Devlete giden parayı acımıyorum ben. Sevindiğim nokta ne biliyor musun? Ona diyorum, o iftiracı köpeklere diyorum. Sizi, size rakip olmak. Yani size gitmiyor paraya. Devlete gidiyor para. Gitsin varsın. Eline ne geçti? Şikayet ettin. Eden, ettiren, CİMER'e yazanlar elinize ne geçti? Belediyemiz geldi, cezamızı yazdı. iki milyon üç yüz bin lira.